Herkese merhabalar. Ben Ensar Karabıyık. DEKALB Doğu Marmara Bölgesi satış sorumlusuyum. Bugün sizlere Sakarya ilimizin Erenler ilçesi Nakışlar Mahallesi'nden Turgut Gudil adlı çiftçimizin tarlasından seslenmekteyiz. Bugün burada Turgut abimizin tarla boyunca yaptığı işlemleri beraber sizinle değerlendirme fırsatı bulacağız. Söz izninizle Turgut abimizde. Turgut abi, bir kendini tanıtır mısın bizlere?
Merhabalar, ben Turgut Gudil. Sakarya ili Erenler ilçesi Nakışlar Mahallesi'nde çiftçilik yapmaktayız. Yaklaşık olarak 160 dekarlık arazide çiftçilik yapıyoruz. Bunun 110 dekarı danelik mısır, 50 dekarı sılajlık mısır olarak tarlalarımızı değerlendiriyoruz. Bu sene ektiğimiz yeni çeşit olarak Dekalb'in önerdiği 68-97'yi bu tarlamıza ektik ve de büyümesinde çok memnunuz.
Peki Turgut abi, Dekalb'i ektin, memnunsun. Bize Dekalb'le tanışma serüveninden neden DEKALB ektin, ne zamandan beri ekiyorsun? Bunlar hakkında kısaca bilgi verir misin?
Dekalb'le çalışmamız yaklaşık 10 senedir devam etmekte. Dekalb'le bu yıl sılajlık olarak 67-77'yi ve de 72-42 tarlalarımıza ekme fırsatını elde ettik. Danelik çeşitlerde 66-64, 64-92 ve 68-97'yi tarlalarımıza ektik. Bu üç çeşidin kıyaslamasını verim sonuçlarında tekrar göreceğiz.
Peki Turgut abi, Dekalb'le tanıştın, güzel verimler aldın. Senin için Dekalb'i farklı kılan, Dekalb'in sana avantajlı gören yönlerini, özelliklerini, yaptığı fırsatları söyler misin abi? Bizimle bir paylaşır mısın?
Tekrar ekim garantisi bize sunması. Bu projeyi daha önce biz inanmamıştık ama daha sonra tarlalarımızda su durması sebebiyle Dekalb'in tekrar bizim yanımızda olduğunu gördük ve de bu konuda Dekalb'e çok teşekkür ediyoruz.
Peki Turgut abi, 2021 yılında senin için mısır tarımında olmazsa olmaz dediğin uygulama hangisiydi? Seni farklı kılan uygulamamız hangisiydi? Ne yaptın da sen başarılı olduğunu düşünüyorsun?
Öncelikle toprak hazırlığının çok önemli olduğuna inanıyoruz. Toprak hazırlığı yaparken ideal toprak ısısını da sağlamaya çalıştık. Ekimden önce uygun toprak sıcaklığında toprağa girdik. Daha sonra ekim yaptıktan sonra Adengo'yu ot ilacı olarak kullandık. Mısır tarımında organik maddenin önemini bildiğimiz için organik maddenin de artması için uygun çalışmaları yapmış bulunmaktayız. Hayvan gübresini, yanmış hayvan gübresini dekara yaklaşık 3-5 ton arasında toprağa verdik. Öncelikle 68-97 mısırı güçlü kök ve gövde yapısıyla ön plana çıkmaktadır. 68-97'de özellikle fusarium'a dayanıklılığı çok yüksek bir çeşit. Ayrıca güçlü koçan yapısı Kıramıyorum ya. Ve de 20-22 tur yapan bir mısır çeşididir. Boyuna 45-47 arasında mısır yapmaktadır. Derin mısır tanesine sahiptir.
Abi bu röportajı bizimle gerçekleştirdiğin için, tarlanı bize açtığın için canı gönülden firmam adına, kendim adına çok teşekkür ediyorum. Üreticilerimize bir tavsiyem varsa bir kısa cümleyle söyler misin abiciğim?
DEKALB eken kazanıyor.